Efendim selamlar, merhabalar. Bugün 3 tane maçınızla beraber takım arkadaşlarının genelde desteğini alamayıp 7'ye 7 değil de böyle sanki 1'e 3, 13 oynarmışçasına <laughs> içinizdeki tek dişi canavarı hunharca uyandıracak oyunlardan sonra daha tatlış, böyle daha ponçik, petför tadında böyle takım arkadaşlarıyla beraber Ice Tankers olmasına rağmen bir tek bu değil ama daha sakin geçecek 3 maçla karşınızdayız. İlk maçımız Vz-55, ikinci maçımız P44 Pantera, üçüncü maçımız da Kpz 50T maçıyla beraber. Şimdi iki tane takım arkadaşını görüyorsunuz. E50M'ler C tarafına zaten basacaklarını, C ve B'ye rush atacaklarını söylediler başta. Bu bizim için çok önemli. Durum normalde medium tanklarda 2'ye 3 olmasına rağmen onlar da buradan gerekli desteği vererek C tarafını bir an önce bitirmek istediler. Aslında şöyle bir şey mantıklı. 3 tane medium olması demek muhtemelen A tarafından gelecekleri anlamına gelir ki bu tarafı gelip bir an önce bitirmek demek 7 tane tankın yaklaşık 4 tane tanka üstün gelmesi anlamına geliyor. Ama enteresan bir şey, bütün hepsi o taraftan, A tarafından gitmişler. Enteresanlıklar devam edecek. Şimdi bütün takım burada. TD bana doğru dönmüş. M46 Pattonlar da takım arkadaşı, onlar da iyi oyuncular diye tahmin ediyorum. İyi oynadılar, iyi oyun çıkardılar, oyunu okumayı bildiler. Şimdi ben buradan ince görmeye çalışıyorum ama çok zor. VZ'nin topuyla beraber gerçekten zor. Ve bunun haricinde de ekstra ben şimdi gene ufak tefek böyle bir açı arıyorum kendimi göstermeden. Taretimi göstermemde veya ön gövde zırhımı göstermemde herhangi bir problem yok VZ için. Şimdi gene ufak tefek bakıyorum. M48 bana bakıyordu. Çevirdi. Şu ince bir şekilde rayların üstünden M48'e bir atış yaptık derken E50M buradan gelmiş. Enteresan. Çünkü hiçbir takım desteği şu anda onun için yok. Ben de bundan istifade bana TD'nin baktığını fark ettiğim halde dahi bu tarafa, diğer tarafa o şurada önünüzde gördüğünüz çukurda doğru geçmek istedim. Neden? Hem ELM'i bu taraftan diğer bizim takım arkadaşımızın sıkıştırması gerekiyor. Benim de buraya geçip ya bana ya ona dönecek bir şekilde bunu bitireceğiz ve sıradaki VZ'ye doğru rahat rahat hamle yapabileceğiz. Yani sarma hareketi yapmaya çalışıyorum şu anda. İkinci atışımı da yaptım. ELM'i çektim. Şimdi okeyleşiyoruz. Burada VZ için de aynı şekilde okeyleşeceğiz. O atış yapacak. Ben atış yapacağım. Ama onun takım arkadaşı birazdan ölecek diye tahmin ediyorum. Şimdi ilk atışını yaptı. Ben ona çıkma diyorum. Olumsuz diyorum. Şimdi ben atış yapıyorum derken onun takım arkadaşı öldü.
O da kayboldu ve o tarafa doğru destek vermeye gitti. Durum 2'ye 2 aslında çok fazla böyle kötü bir durum yok gibi ama işler biraz daha değişecek ve üstünlük olarak da onların daha üstün olduğunu görüyorsunuz. Bu bizim için sıkıntı. Bir 100 puanlık bir üstünlüğü mevcut. Şimdi bir atış daha yaptı ELM. Burada elimizden geldiği kadar inceltmeye çalışıyoruz derken o takım hala yaşıyor. M48'ler yaşıyor. Durum sıkıntı. Bakın bir tanesi de bana buradan atışını yapıyor. Beni de darlamaya çalışıyor. Benim amacım normalde bu tarafa gelip onlara biraz daha böyle üstün bir tepeden onlara doğru döndükleri zaman benim atış yapabilmem, atış desteği verebilmem, gerekirse de biraz daha böyle üstüme çekebilmem. Üstüme çekmek derken rush atmalarını istemiyorum tabii ki. Çünkü onlar 4 tane tanklar bana bir anda rush attıkları zaman ben kötü durumda kalabilirim ki bizim tanklarımız da olduğu gibi C tarafında. Yani en kolay basması gereken kişi benim. Bakın Konsept 1B'de aynı şekilde bana da bakıyor. Demek ki bu da boş bir oyuncu değil. Düşünüyorum. A'yı aldık, B'yi aldık, C'yi aldık ama hala üstünlük puanı onlarda. Şimdi ben buradan kendimi atıp atmamakta biraz düşündüm. Çünkü neden? Buraya attığım zaman kendimi tekrardan yukarı çıkmam imkansız gibi bir durum. Ama artık üstünlük puanının daha yüksek olduğunu gördüğüm için A tarafına doğru atladım. Dedim ki bari bu tarafı alayım. En azından bana doğru dönsünler. İstediğim de oldu. Bakın M48'ler bana doğru geliyor. T95 bana doğru geliyor. Bir an önce bana döndüler. Ben bunu tahmin ettim aslında ama bir an önce A'yı alabilmek istedim. Bizim için avantaj bu. Üstünlük kipinde oynuyorsanız, yani ne kadar çok fazla sevmesem de üstünlük kipini bu gerekiyor. Birinci atışı yaptım M48'e. İkincisini de yapmak istiyorum ama bakın geri çekiyor kendini. Neden? Bir atış daha yaptığı zaman üstünlük puanı geri gelecek ve otomatik olarak biz kazanacağız derken artık benim üstüme bastılar. Beni burada alacaklar. Ben gene elimden geldiği kadar dayanmaya çalışıyorum. Çünkü üstünlük puanı geri atacak. Bakın ilk başta paslaştığımız ELM aldı başını gitti abi. 1000 puanını aldı ve maçı bize getirdi. Yani şu adam şu anda hem Kolobanov madalyası aldı ve maçı da kazandı. Gerçekten güzel bir puan aldı. 1'e 3 olarak kazanmış oldu. 1'e 4 olarak kazanmış oldu yani. Beni de aldıkları için. 4848'lik bir hasarla beraber de bu maça önderlik etmişiz diyebiliriz. ELM de gerçekten güzel iş çıkarttı. Ne kadar takım olarak girmesek de <laughs> maç içerisinde güzel paslaşmalar oldu. Şimdi burada da ilk başta p-44 Pantera T44 değil ya, p-44 Pantera maçıylayız. Şimdi T43'te benle beraber iki tane medium tankız burada. Karşı tarafta da bir tane light, bir tane de medium tank var. Kafa kafaya. Yani herhangi bir problem yok gibi gözüküyor. Biliyorsunuz bu tarafın biraz daha üstünlüğü var. Bu taraftan gelebilirler mi diye düşünmüyor değilim açıkçası. Ama 8. seviye olması nedeniyle Biraz daha rahatım çünkü 8. seviyelerde biraz daha seviye düştükçe bu hareketleri çok fazla yaptıklarını göremiyorsunuz. Çok fazla arkaya vermek istemiyorum kendime ki hani olur aşağıdan beni görürler, atış yaparlar gibisinden. Titan da üstüne üstlük geliyor üstüme. Hala geliyor. Şimdi T43 uyandı bizim takım arkadaşımız. Atışını yaptı, sektirdi. Ben hala diğer light tank'ı da görmeye çalışıyorum. O yüzden şöyle hafif bir çıkartacağım kendime derken gördüm onu. İşler şimdi biraz daha artık daha kolektif oynamaya geliyor. Titan biraz daha geriye safe aldı kendine. T43 arada kaldı yalnız light tankla beraber. T43 aşağı doğru pardon, biraz daha böyle safe'i aldıktan sonra kendine bir an önce burayı bitirmemiz gerekiyor. Hemen şöyle light tankımızı aldık. T43 ile beraber güzel paslaşacağımız bir maç olacak diyebiliriz. Şimdi durum 1'e 2. Artık aşağıya basmakta herhangi bir sıkıntı yok. İlk başta basmadan önce hafif şöyle bir gösteriyorum kendime. Acaba atış yapabileceğim bir yer var mı gibisinden. Lupus'u gördüm. İlk atışımı yapıyorum. Paletinde kaldı ama hasar vermiyor. İkinci atış. Üçüncü atış. Gerçekten P-44 Pantera arkadaşlar DPM olarak öne çıkan bir tank. Ve ekstra auto reloader olması sistemi size iş yapmanızı sağlıyor. Şimdi Su 101'i görüyorum. Odağım onda derken şöyle hafif şöyle onu görebileceğim bir pozisyona geçiyorum derken Lupus'u gördüm. Lupus'u gördüğüm sırada dikkatim dağıldı ve Su 101 karşıya doğru geçti. Bu böyle ufak nüanslar bazen maç konusunda sizlere avantaj sağlayabiliyor. Bunları kaçırmamanız gerekiyor benim gibi. Şimdi T28 Defender, cephaneli, mephaneli hepsi gitmiş. Ben de elimden geldiği kadar destek vermeye çalışıyorum. Şöyle hafif yanlattım ama topuna mı geldi, neresinden sektiyse sektirdik. Hala bende değil şu an T28. Ben de şöyle atışlarımı yapmaya devam ediyorum. Auto Reloader olmasının avantajı siz bir şekilde maçın içerisinde tutmasını sağlıyor. Bu çok avantajlı. O yüzden bu tankı kullanacak arkadaşlar için kesinlikle tavsiye ederim. Hafif böyle gamma atletinden de sektirme olanağı var. Onu da maçın içerisinde kullanacağız zaten birazdan. Normalde bu tarafa basacakken Lupus'un T43 üzerine bastığını gördüm. Bu tarafa doğru geldim. Durum şu anda 3'e 5. 2 tane medium tankız. Yarı canımız var. Bir aptallık yapmadığımız takdirde şunun gibi. <laughs> Zor bir olasılık ama gene de bir deneyeceğiz. Çevirebilir miyiz gibisinden. Evet, dediğim gibi 2'ye 4. Ben şurada hafif şöyle bir kendimi çalı arasından bakıyorum. Hani sağdan sağ tarafımdan gelebilecek olan tank var mı gibisinden ama yok. Şu an sadece Lupus var bu tarafta. Diğer bu tarafa kesinlikle geleceklerdir T43'ün üzerine diye. Burada pozisyonlanıyorum özellikle. Çünkü T28 var, mediumları var ve bir de ağır tankları var derken T28'i gördüm ama atışım sekiyor. Enteresan. Bu kadar düz bir hatta atıp da sektirebilmek <laughs> gerçekten enteresan. Abi şu VK 168-01 tankı da gerçekten alfası ile çok can sıkabilen bir tank. Bir anda 400-420 mi öyle bir şey alfası var. Canınızı sıkabiliyor. Şimdi ben üste atıyorum kendime. Biraz daha iyi pozisyona T43'ün verdiği spota cevap verebilmem lazım. Ki burada da Lupus'u çektik. Palette bıraktı kendisi de. Daha iyi bir pozisyona geçmeye çalışıyorum derken bir anın hemen Titan'ın bastığını gördüm. Burada destek verebilmem lazım. Çok az bir canı kaldı T43'ün. Derken o da gitti. 1'e 2'ye kaldım. Burada hemen şöyle Titan'ı da net bir atışla beraber bitirdim. VK var. 800 canı var. Durum sıkıntı. Nasıl yapabiliriz? Hemen şöyle üst taraftan gene gamma atletimi kullanmaya çalışacağım. Başka yapabileceğim bir hareket yok. Çok böyle güven vermese de yine de iş yapabilmeyi istiyorum. Şimdi iki atış çok güzel oldu. Bu iki atış onu 480 cana. Yani 480 can demek şu demek. Bir şarjörde hepsini bitirebileceğim anlamına geliyor. O iki tane atışın girmesi benim işimi çok kolaylaştırdı. Ne kadar zırhlı bir tank olsa da üstten bakmamın avantajı, bir de onun haricinde şu an kendim hafif bir fake yaptım burada gördüğünüz üzere. Sağa gidecek gibi yaptım, sola gittim. Biraz geri çektim kendime, çekmem lazım. Bir atış yapar. Şanslı bir şekilde onun nişan alamadan burada <laughs> geri geri çekiliyordu. Nişan almaya fırsat bulamadı ki kolay kolay da nişan alabilecek bir tank değil. Beklemesi gerekiyor. Biraz fazla çıktım orada. Yani daha safe'te kalıp atış yapabilirdim ama yine de bu bizim gene Ice Tankers maçı ve 4760, 4706'lık bir hasar vermemize engel olmadı. Gerçekten güzel bir maçtı. Keyifliydi ve heyecanlıydı benim için. 1322'lik de bir saf deneyimimiz mevcut. Şimdi Kpz 50T ile beraberiz. Yanımda da kardeşim Ali Madigudi linkiyle beraber, <laughs> ismiyle beraber. Burada da güzel paslaşmalarımız olacak. Şimdi A tarafına diyor 183. Biz de zaten aklımızdaki şey o. İki tane medium tankız ama Ali de bana destek verebileceğini söyledi. Şu noktaya geçmesini söyledim. İşaretliyorum ona. Bu noktadan bize destek verebileceğini söylüyorum ona. İlk başta şu çalı önemli. Neden önemli? Karşıdakileri spotlayabiliyorsunuz. Hafif kendini biraz çıkarttığı zaman düşman tankları buradan gözükebiliyor. Bakın şurada VZ-121'in olduğu gibi. Topum da eğiliyor. Herhangi bir sıkıntı yok. KPFZ'nin en güzel özelliklerinden bir tanesi zaten top eğimi. Çok fazla kalmayın ama burada arka taraflardan açıkta yiyebiliyorsunuz. Dikkatli olmanız gerekiyor. Şu anda kapandığım için burada duruyorum. Bir atış daha yapıp tekrardan geri çekeceğim kendime. Tekrar açıldım. Durum sıkıntı, hemen aşağı doğru atıyorum. Şimdi VZ Haricinde bakın bizim tanklarımız da buraya komple gelmişler. Muhtemelen onlar da C tarafına doğru gitmişler. Çünkü onlar üst alıyorlar ve önümüze çıkan herhangi birisi yok. Şimdi bu kadar agresif olarak buraya geldikten sonra ben şuraya gelmemde herhangi bir sıkıntı yok. Spot vermek istiyorum. Arkada bakın tanklarımız var. Bu tanklara destek verebilmek istiyorum ve özellikle de palette bırakıyorum ki palette bırakmamın ekstra avantajı bakın görüyorsunuz bana yardım hasarı veriyor. Burada yak E100'ü de bitirdik diyebiliriz. Şu an yardım hasarımız 1660'a kadar vardı zaten. Böyle ufak tefek nüanslar maçı getiren hamleler oluyor. Ekstra olarak da sizin madalyanızı otomatik olarak etkiliyor. Dikkatli olmanız gerekir. Şimdi tüm tanklar önümüzde. Ne yapabiliriz diye bir düşünüyorum. 183 var, 215B var. Biraz daha kalmamda herhangi bir sıkıntı yok. Hafif şöyle bir çıkartıyorum, göstermeye çalışıyorum kendime. Bakın burada 215B'nin de yaptığı hareket hatalı bir hareket. Çünkü neden? Bu kadar ön tarafında olan, yani tareti geride olan tanklarda şu şekilde gelmeniz çok avantajsız. Topunuzu eğemezsiniz ve böyle palette bırakılabilirsiniz. Gene palette bıraktığım için gene yardım hasarları bana yağdı. Bunlar önemli nüanslar. Şimdi Progetto beni göremiyor muhtemelen. Oradan bakmasına rağmen bana atış yapmadı. Çünkü mesafemiz uzak. 183'ü göremiyorum. Hayır, görmüyorum. Şimdi biraz daha darlayabileceğim, daha güzel bir pozisyona geçmeye çalışıyorum. Arkada Ali de var. Herhangi bir destek sıkıntısı yaşayacağımı düşünmüyorum. 183'e gözükmeden geçebilecek miyim? Geçtim. Şimdi burada gene taret eğimimi kullanacağım. Top eğimimi kullanacağım. Yavaş yavaş düşman tanklarını eritmeye özen göstereceğim. Aslında Kpz 50T çok fazla böyle tareti güven veren bir taret değil. Ama gene de abuk sabuk atışları sektirebilme olanağı sağlıyor sizlere. Derken şurada ufak bir T62A'mız kalmış. Eski bir video bu arada. Onu da söyleyeyim. Çok böyle yeni bir video değil. Biraz safety çıkmam gerekiyor. İki tane bir düşman tankı kaldı. Bir tanesi Progetto, diğeri de 183. Biraz daha safety çıkmam lazım. Hemen şöyle topumu eğebileceğim, sadece taretimi gösterebileceğim bir pozisyona geçiyorum derken artık Progetto da geriye çekildi. 183 de bana bakmıyor. Bir atış daha yaptım. 4848'lik bir hasara geldik ve bu hasarla beraber de oyunu noktaladık diye tahmin ediyorum. Şimdi işin enteresan tarafı şu. 4848'lik bir hasar çok fazla mastery almanıza, yani Ice Tankers almanıza el vermese de bakın yardım hasarıyla beraber de 2256'lık bir hasar sizin bu madalyaları almanıza olanak sağlıyor. O yüzden destek vermek, palette bırakmak veya spot vermek çok önemli diyebiliriz. Sağ olsun Ali de çok büyük bir destek vermiş <laughs> 963 ile beraber. Evet, bu haftalık da bu şekilde gene hiç video atmayalım, hiç geride kalmayalım gibisinden yaptığımız bir çalışma oldu. Biraz da sizlere bu paslaşmaların nasıl destek verebildiğini, maçın içerisinde nasıl enteresanlıklar yaptığını göstermek istedim diyelim. Evet, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize dikkat edin.